Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Umarım uyumlanırsınız. Olumluları kabul edin, olumsuzları evrene gönderin. Çünkü kolektifin en yüksek hayrına olacak arkadaşlar. Duru görü hislerim, öngörülerim ve yıldızname ile arkadaşlar ilerleyeceğimiz bir video olacak. Kendi adınıza niyet edebilirsiniz dinlerken. <clears throat> Bir yakınınız adına niyet edip dinleyebilirsiniz. Rabbim önünüzdeki sıkıntıları umarım böyle inşirah ferahlığıyla aydınlatır. Güzel bir aydınlık süreç sizleri bekler. Her nereden beni kim izliyorsa izleyenin hayrına olsun. Beni izleyen izleyenlerime, abonelerime armağan olsun. Umarım niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Şöyle bir yıldıznamemizi açalım. Umarım arkadaşlar gönlünüzden geçirdiğiniz niyetiniz, dileğiniz, o enerjiniz bana yansısın siz değerli izleyenlerim. Ve o <clears throat> niyetinizi, dileğinizle böyle nokta atışlarınızı yorumlarda bekliyorum. <clears throat> Çok affedersiniz arkadaşlar. Bakalım. Siz değerli izleyenler, bir sıkıntı atlatacaksınız. Arkasından da böyle o sıkıntının ferahlığı gelecek. Güzel bir niyetiniz, dileğiniz var siz değerli izleyenlerim. Cuma günü yüzü suyu hürmetine olsun. Böyle bir yakın zaman içerisinde gösteriyor. Şöyle bir 2-3 gün içerisinde bu sıkıntı var ama biraz böyle dinlenmeniz gerekiyor. Çok düşünüyorsunuz, çok üzülüyorsunuz, çok endişelenip ve kaygılanıyorsunuz. <clears throat> Çok fazlasıyla böyle takıntı haline getirdiğiniz bir durum var siz değerli izleyenlerim. Bu sizde böyle bir kaygı, endişe, evham, psikolojinizi böyle sıkıntıya sürükleyecek kadar sizi o duruma sokmuş. Öfkenizi kontrol edemiyorsunuz. Öfkelendiğinizde karşı taraftaki yanınızdakileri kırıyorsunuz. Sonrasıyla çok üzülüp ve gözyaşı akıtıyorsunuz. Ama sabretmeniz gerekiyor. Özellikle burada temsil eden arkadaşlar S, E ve bir de kocaman bir R harfiyle A harfi var. Siz değerli izleyenlerim, isminde soy isminde D, V olan da özellikle bir şey bekliyorsunuz, bir haber. Bu haberle beraber sizden böyle uzak bir haber. Bu haberin önü açılmış, haber gelecek arkadaşlar. Öfkeniz, kızgınlığınız, sakinleşmenizle alakalı bir gelişme yaşayacaksınız. <clears throat> Sizi sakinleştirecek arkadaşlar. İnşallah tez vakitte gelsin. Aklınızdaki kişiyle alakalı olabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili bu sitem, bu Kırgınlık, bu kişiye güceniyorsunuz, daralıyorsunuz. İletişiminiz belki çok fazla da olmayabilir ya da vardır, sizi tatmin etmiyordur. Belki aranızda yol mesafesi var, aklınız onda şu an. Aslında burada karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi kimi niyet alarak dinliyorsanız biraz ciddiyetsiz, biraz ilgisiz, <clears throat> bunu kabul etmemiş. Ama size karşı sanki böyle bir soğuk, bir sıcak, egosu çok fazla çalıştırmış. Bir şeyleri böyle çok fazla sesini yükselterek, bağırarak, çağırarak üste çıkmış olabilir, sizi kızdırmış olabilir. Kalbinizin sesini dinleyin. Bu kişiyi gerçekten bu kadar yaşattıkları, bu kadar sıkıntılarının içerisinde bu kişiye sabır ve tahammül edebilecek misiniz? Bu kişiden size bir teklif, bu kişi size bir el uzatacak. Ama sizin sabrınız, tahammülünüz bu kişiye kalmamış siz değerli izleyenlerim. Bence kendinize dinlenmeye almanız ve mola almanız gerektiği adına bir dinlenin, lütfen bir sakinleşin. Çünkü bu kişiye inat mı, bu kişiye karşı sevgi mi, siz de böyle bir kararsızsınız. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Onun çevresine karşı bu kişinin tamamen derecesini ölçmeye de çalışıyorsunuz. Siz de burada böyle bir karışık düşüncelerde olduğunuz için biraz mola vermiş olabilirsiniz. Ertelenmiş hayaller, geleceğinizle alakalı böyle bir iletişiminiz. Burada sıkıntıların tabii ki gösterdiği ilgisizliğin de üzerine eklendiği için <clears throat> siz araftasınız ama bu kişinin de iş ve para yönünden özellikle aile konularıyla alakalı bazı problemleri olduğunu gösteriyor yıldıznamemiz. Zor süreçlerden geçiyor bu kişi, sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Onun enerjisi de size sirayet ediyor, sizin modunuzu düşürüyor. Aslında yapmak istediği bu değil. Egolu olabilir, öfkeli olabilir ama iyi bir kalbi var, merhametli de bir kalbi var. Burada aydınlanmalar yaşayacak olduğunuzu, arada böyle bu yolun sonundaki tüm sıkıntıların biteceğini belirtmek isterim. Kavgalar, tartışmalar, iletişim engellenmeler, küsmeler olmuş, ihanetler elbette ki bunun böyle bir derecesi değişmiş arkadaşlar. Nasıl bir ihanet, nasıl bir sıkıntı verdi bilemem ama siz çok böyle sıkılmışsınız. Kendinizi böyle bir sessiz almanız gerekiyor. Çok yoğunlaşmışsınız bu konularda ama böyle moraliniz bozulmuş. Bu kişi böyle bir ertelediği bu durumlarla ilgili yanında duran özellikle böyle hafif kilolu buğday tenlerde bir anne ya da bir abla ya da bir yengesi olabilir mi?
Çünkü bu kişinin böyle duygu düşüncelerini yönlendirmeye çalışan, aklını kurcalayan bir kişi var. Bu kişiyle ilgili de şunu belirtmek isterim. Kişi size karşı hiçbir şekilde pozitif değil, negatif. Bunun da etkilerini aklınızdaki kişiye yansıtıyor. Maddi ve manevi sıkıntı da yaşadığını gösteriyor. Ama bu kişi bir fitnelik, bir fesatlık yapıyor. Ama aranızda bir kara kedi gibi duran birisi var. Aslında bu kişi yalan yanlış konuşmalar yapıyor. Ama şöyle de bir durum var. İleriki zamanlarda bu durum değişecek. Sabrederseniz bu kişiyle alakalı aranızda bir gelişme yaşanacak. Evlilik olur mu? Mutlu olur muyum? Tabii ki siz bir araya geldiğinizde aranızda konuşmalar yaptıktan sonra zaten mutluluk var. Ama siz biraz daha fazlasıyla kararsız kalabilirsiniz. Çünkü elinizde bir beyaz evrak var. Evrağı gösteriyorsunuz. Bu evrak belki böyle bir şeyin işlemi olabilir mi bilmiyorum ama şöyle bir evrak gösteriyorsunuz. Bir zafer, bir kutlama, bir sevinç de olabilir. Aslında siz daha akıllı, daha güçlü, daha kontrolcü, daha böyle iyi ve çok da enerjik bir kişisiniz. Lütfen burada kendinize gelmeniz adına size seslenmek istiyorum. Çok hırpalıyorsunuz kendinizi, çok üzüyorsunuz, çok böyle yıpratıyorsunuz. Aslında böyle bir haksızlığa gelemiyorsunuz. Gözyaşı var. Hakkınızı Rabbime emanet edin arkadaşlar. Kötülere bir şey olmaz. Onlar zaten kötülüğünü yapıyor. Siz nereden bilebilirsiniz onların başına bir şey gelmeyeceğini? Onlar arkadaşlar ağlatmışlar, ağlayacaklar. Bununla alakalı aranızda bir gelişme yaşanacak diyor yıldıznamemiz arkadaşlar. Yüreğiniz böyle bir darlanmış, yüreğiniz dayanmıyor, yüreğiniz paramparça olmuş. Artık böyle bir kaldıramıyorsunuz. Ne telefonun ne kapı, yani böyle gelen gidene, telefonlara, konuşmalara, sizi sıkıntıya düşüren, evliyseniz haksız yere bir suçlanma, haksız yere bir tartışma, 2-3 vadedir yaşadığınız olaylar var ve burada bu olaylarla ilgili, bu haksızlıklarla alakalı, bu tartışmalarla alakalı bir kurtulacak mıyım? Artık burada özgürlüğüme kavuşacak mıyım? Artık burada gerçekten kendi halimle kalabilecek miyim? Beni bana bırakmıyorlar diyorsanız da evet kalacaksınız. Kalbinizin iyileşmesi gerekiyor. Özellikle burada evliyseniz eşinizin bir bağımlılığı olabilir. Belki sosyal medya olabilir. Belki kötü alışkanlıktır. Belki farklı kendini burada Kullandığı bir şey vardır, söyleyemiyorum arkadaşlar. Bir şeylerin böyle fazlalığı var, yükü var. Evinizde kim varsa bakımlı, bağımlılığı var. Bağımlılığı olduğu için de burada sıkıntılar yaşanıyor. Ve belki de şöyle de bir durum var. Bununla alakalı sizin okumalarınız, sizin dualarınız, elinizde bir de tesbih gözüküyor. Bununla alakalı bir çeşit çalışma mı yapıyorsunuz? Bu bağımlılığından böyle az çok kurtulacak arkadaşlar. Biraz çevresi karışık, biraz böyle çevre iyi bir çevreye sahip değil. Biraz çevresinin değişmesi gerekiyor. Aranızda tabii ki çok ince bir çizgi var. Bu ince çizgi sizin sayenizde, sizin isteğiniz doğrultusunda bu ince çizgiyi aşamayacaklar siz değerli izleyenlerim. Çünkü burada şöyle bir durum var. Bir şeyler yaşanması ve bir şeylerin gelişmesi an meselesi, bir anda olacak. Nasıl böyle hanenizde bir anda bir şeyler terse binip bozulduysa iyi şeyler de bir anda olacak arkadaşlar. Sadece dediğim gibi burada haksızlık, buradaki sıkıntı, buradaki durum, buradaki yaşanan olaylar dediğim gibi kişinin bağımlılığıyla alakalı, çevresiyle alakalı. Ve ben burada arkadaşlar böyle bir 9-10 rakamlarını hissediyorum. Ayın, yani Eylül'ün 9'u olabilir, Ekim'le bağlantılı olabilir. Bu aylara kadar bir çözüm olabilir. Bir gelinlik var. Bu gelinliği giyiyorsunuz. Uzun yoldan gelenleriniz var. Uzun yoldan gelenler müjdeyle gelecek ki inşallah da öyle olsun. Yine arkadaşlar rakam olarak 9-10'u verdim. Burada şöyle bir durum var. Siz değerli izleyenlerim, biraz bir şeylerin telaşesi, endişesi, kaygısı olabilir. Ama onun haricinde borçlarla alakalı, çocuklarla alakalı hanenizin içerisinde bir mücadele içerisinde olduğunu görüyorum. Bir çaba var. Ve tabii ki burada arkanda sizin yanınızdayım diyen olmaması, desteksiz sizi bırakmaları sizin çok içinizi üzüyor. Arkandayım, yanındayım, çözerim, hallederim diyenler sizi yalnız bırakmış. Güvendiklerinden sıkıntı almışsınız. Sizi yalnız bırakmış. Bazı şeyleri çok fazla düşünüyorsunuz. Ama dediğim gibi bu borç, sıkıntı ama bu durum bir şekilde çözülecek. Yani buradaki durum bir şekilde çözülecek. Ve buna da vesile olacak bir erkek enerjisi var. Bu erkek aile büyüklüğünüzden ya da işvereninizde olabilir. Bazı konularda aydınlık var. Bazı konularda böyle bir neşe var, huzur var. Siz değerli izleyenlerim. Evet, aydınlıklar yansımış. Özellikle burada siz değerli izleyenlerim 27'sinden sonra bir telefon haberiniz var. Telefon haberinizle beraber bir yolculuğunuz var. Bu yolda çıkarken biraz endişeli, tedirgin görüyorum. Ama gittiğiniz yerde çok şükür diyeceksiniz. Gittiğiniz yerde bir kavuşma, gittiğiniz yerde çok iyi bir ağırlanma görüyorum. Yani sizi bir kalabalığın içerisinde görüyorum. Siz değerli izleyenlerim ki de inşallah öyle olsun. Burada böyle yürekler bir olsun. Parayla alakalı niyetiniz, acetiniz var, sıkıntınız var. Zor bir süreci bitiriyorsunuz. Ruhunuz, bedeniniz, tüm negatif düşünceniz sizi hasta eden kişilerden de uzaklaşmak adına rahatlama sürecine sokuyor. Bazı şeylere böyle bir duvar örüyorsunuz. Geleceğinizle alakalı, gelecek kaygısıyla alakalı burada birçok sorun var, birçok sıkıntı var. Bunlarla alakalı aile büyükleri bir araya gelecek ve burada gelmek çok iyi çünkü bazı konuşmalar yapılacak olduğunu ve bu gelecekle ilgili kaygınız hafifleyecek arkadaşlar. İş hayatınızda ya da iş konularıyla alakalı sağlantılı, uzun zamandır böyle karar verilmeyen, karar verdiğinizde bir anda sıkıntıya düştüğünüz bir konuyla alakalı burada bir sıkıntıya düşmüşsünüz. Tam bir başarı varken, tam böyle rahat edecekken burada böyle bir etrafınızdaki kişiler size bir sıkıntı yaratmış. Ayağınıza çelme takanlar bu çelme ayağına dolaşacak. Buradaki işle alakalı, iş konularıyla alakalı, yöneticilerle alakalı, yani burada verilecek bir karar var. Ama siz bu kararı tam bir başarıya, tam böyle bir rahata erecekken birileri sizin ayağınıza çelme takmış. Burada bu çelme zaten o takanların ayağına dolaşacak. Ama buradaki detaylar siz değerli izleyenlerim, şartlar, istekler tamamen burada sizi mutlu edecek şekilde gelişecek. Özellikle iş konusuyla alakalı böyle bir sıkıntı yaşadığınız, dara düştüğünüz, tabii ki burada elinize bir fırsat da geçecek. Bu fırsatı çok iyi değerlendirin. Kısa süre içerisinde bu fırsatı elde edeceksiniz. Bir ilişkiye niyet aldıysanız burada böyle bir şeyleri yeni, gerçekten artık böyle geçmişi istemiyorum diyorsanız yeni bir ilişki başlama, yeni bir adım atma kararı alabilirsiniz bu süreçte. Kalbinizle karar vereceksiniz. Sizin için dönüm noktası gözüküyor arkadaşlar. Buradaki kişiyle alakalı şans verirseniz yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Yeni bir tanışma, görüşme, yani yenilik, peş peşe yenilikler gelecek. Aşkla alakalı yenilik geliyor, işle geliyor. Mevki, yükseliş, bunlarla alakalı her bir konuyla alakalı yenilikler, fırsatlar geliyor. Biraz böyle dikkatli olmanız gerekiyor. Bununla alakalı aile ve dostlarınızla, burada sevdiklerinizle anlaşmazlık, çatışmazlık varsa tabii ki aranızda burada bir sıkıntı, aranızda böyle bir kişi evden gittiyse, uzaklaştıysa Ve bu kişiyle alakalı bir haber alacaksınız. Artık böyle bazı gelişmeler, bazı şartlar olgunlaşmış. Güzel de haber, güzel bir sürece geçiş yapıyorsunuz. Çok eziyet çekmişsiniz, çok ağır yükün etkisi altında kalmışsınız. Ailenizde, çevrenizde, paranızda, sevdiklerinizde çok fazlasıyla sınanmışsınız. Ve burada ağır bir yükün hafifletmeye başlayacaksınız. Ve gerçekten burada bereket, huzur, İnşallah sıkıntıların bitmesiyle alakalı bir de taşınma enerjisi, bir anahtar enerjisi var. Bu ağırlıklardan kurtularak sizin için yeni bir yer, yepyeni bir ortam, yeni kişiler, yeni bir ikametgah, her şeyin güzelliği adına yardımcı olacak bir kişi var. Bu kişi size böyle bir maneviyatıyla yardım edecek. Niye burada zaman kaybediyorsun? Gerçekten burada siz isteseniz, siz değerli izleyenlerim, çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Ama sizin böyle çok çabuk karışan bir moraliniz var. Enerjiniz bir anda düşüyor. Ama bu kişi kim ise bu kişinin desteğiyle beraber siz artık kolları sıvayacaksınız. Şanslı mısınız? Şanslısınız. Burada böyle biraz basiretsiz, biraz böyle sıkıntılı bir süreçten de geçmişsiniz. Ama bu süreci arkanızda bırakacaksınız. Böyle bir 20 günün içinde bir yüzük enerjisi var. Belki evli çiftler yüzükleri böyle kızgınlıkla attınız. Belki de aranızda istediğiniz bir şeyler olmadı. Belki de böyle farklı şeylerden hakkınız yenildi. Ama tekrardan sizi ben bir ortamda görüyorum arkadaşlar. Hakkınız yerini bulacak. Yapılanların artık cezalarını ilahi adalet tarafından göreceksiniz arkadaşlar. Geçmişte çok çalışmış ve emek vermişsiniz. Geçmişle alakalı çok fazla sıkıntılarınız var. Ama geçmişte size kim ne yaptıysa bunlar cezasını çekecek. Yani sıkıntılar var evet ama siz bir başarı elde edeceksiniz. Bu başarıyla alakalı bir kutlama var. Birçok burada gelişmeler var. Bir kısmınız da artık alanını genişletecek. Böyle arkadaş çevresini siz değerli izleyenlerim. Belki böyle arkadaşlarını azaltıyor. Belki evde bir yenilik yapacak arkadaşlar. Böyle bir Eylül ayına temizlik var siz değerli izleyenlerim. <clears throat> Böyle 3 gün 3 haftaya kadar çok güzel bir gelişmeye tanık olacaksınız siz değerli izleyenlerim. Güzel bir başarı, kazanç elde edeceksiniz. Çevredir, ailedir, akrabadır. Akraba burada zaten bağınızda yok ama istemiyorlar bir şeyler sizin hayatınızda iyi olsun. Sizler mutlu olursanız onlar rahatsız oluyor arkadaşlar.
Rabbim de böyle yılan kalpli, kötü nefesli insanlardan uzak tutsun. Evladınız olabilir, siz olabilir, bir toplu para var, bir başarı var. İnşallah böyle tez vakitte gelsin siz değerli izleyenlerim. Umarım böyle bereketleneceğiniz bir sürece girersiniz. 30'lu bir tarih vermiş yıldızname ama üçlü olarak da aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. 3 gün, 3 hafta ya da böyle 30 günlü tarihe geniş böyle yayarak bekliyorum, sabrediyorum da diyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, dünkü mesajlarda böyle dua isteyenlere gördüğümü, ben umarım böyle es geçmemişimdir. Altlarına böyle yapacağınız, okuyacağınız duaları söyledim ama bunun haricinde belki o videoyu izlemeyen izleyenlerim varsa, eğer böyle duaya falan ihtiyacınız varsa söyleyin arkadaşlar. Bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazın. Derdinizi yazın, sıkıntınıza çözüm olacak duayı söyleyeyim arkadaşlar. Ama ne söylüyorsam onu yapın. Duayı kaç defa okumalıyım, okunacak sayıları söylüyorum ama söylemediklerim de sonuçlanasıya kadar muhakkak okusun. Her gün okusun. Fırsat buldukça okusun arkadaşlar. Bu arada size haksızlık eden, sizi üzen, sizin hakkınızı yiyen, size haksızlık yapmış kişilere karşı da zafer elde etmek istiyorsanız Fil suresini muhakkak okuyun arkadaşlar. Ne zaman dara düşerseniz, ne zaman böyle kendinizi güçsüz hissederseniz, ne zaman kendinizi böyle savunmasız hissederseniz Fil suresinin güzelliğine sığının arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Benim böyle sevdiğim en güzel surelerden biri, en güzel dualardan biri. Ebabil kuşlarının o oradaki mükemmelliyetçiliğini umarım Rabbim böyle önünüzdeki işlerinizi yansıtır. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Bugün gün içinde işe gitmedim. Böyle sürekli videolarla gelecek. Takipte kalın bakalım. Bugün sizleri videolara doyuracağım siz değerli izleyenlerim. Hoşça kalın.